Arkadaşlar, şimdi sizlere yine harika, çok çok özel bir silah göstereceğim. JP Enterprice CTR 2 modeli. Bu silah yarı makina yarı el yapımı diyebilirim. Çok hassas yapılmış bir silah. Gerçekten en büyük özelliği geri tepmeyi engellemesi, hem 223 RAM hem 556-45 mühimmat kullanabilmesi, ikisini de sorunsuz atabilmesi. Silah sivil vatandaşa satılıyor Avrupa'da. Sivil vatandaş bunu semi auto olarak, yani yarı otomatik olarak istediği gibi av bayilerinden bile tedarik edebiliyor. Silahın tam otomatiği de var, mevcut ama sivil vatandaşlara tam otomatiği satılmıyor. Keşke ülkemizde de güvenlik birimleri ithal silah alırken böyle bir silah alsalar. Kesinlikle bu silahların, yani bu tür aret kapsamlı silahların Rolls Royce'u diyebilirim. Özelliklerinden bahsedecek olursak o kadar güzel bir el işçiliği var ki üzerindeki, bakın şurada muzzle brake çıkabiliyor fakat bütünmüş gibi görünüyor namluyla. Onun içinde çok güzel bir el kundağı yapılmış. El kundağının altında namluyu soğutmak için ayrı bir özel radyatör sistemi uygulanmış buna. Namlu soğutmak için. Geliyorum dipçiğine, dipçiği katlanabilir dipçik. Biliyorsunuz bu AR-15'lerin hemen hemen hepsinde var fakat yani geri tepmeyi önleyici yay. Fakat buradaki yay sistemi o kadar güzel ki silah hiç geri tepmiyor diyebilirim size. Biraz sonra zaten atışını göstereceğim. Üzerinde Aimpoint'in yakınlaştırıcısı ve red dot'ı var. Yakınlaştırıcı açılıp kapanabiliyor. Bilmeyenler için göstereyim. Silah gerçekten çok özel bir silah. Stoper var önünde bir yere koyup atabilmeniz için. Taktik atışlar için çok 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 uygun bir silah. Boyasıyla, rengiyle, kalitesiyle malzemenin çok özel bir silah. Şimdi bir atışını yapayım. Siz de görün arkadaşlar. Bu arada şarjörleri 30'lu, 10'lu, 20'li bütün ebatlarda şarjörler var. Evet. Abi 1, 3, 5 çalışacağım. Görünüyor mu oradan? Ne kadar harika çalıştığı silahın.
Bir de bu taraftan alalım. Evet. Birinci hedef double. Üçüncü hedef double. Beşinci hedef double. Of. Hiç geri tepme yok silahta. Üçüncü hedefe bitireyim. Ya gerçekten şahane arkadaşlar. İnanın yani malzemeyi tanıtıyorum diye övmek için söylemiyorum ama hakikaten çok kaliteli. Bayıldım. Müthiş bir silah. İmkanı olan, yurt dışında alabilen kullanıcıların hepsine de tavsiye ederim arkadaşlar. Alın kullanın.